2026 Togg T8X sonunda yüzünü gösterdi ve bugün sizinle beraber hem tasarımına hem motor yapısına hem de yeniliklerine şöyle detaylı ama sohbet tadında bir bakış atacağız. Çünkü bu araba, Togg'un bugüne kadar yaptığı en iddialı adımlardan biri gibi duruyor. Eğer acaba alınır mı? Değer mi? Önceki modellerden farkı ne diye düşünüyorsanız, gelin birlikte çözelim. İlk gördüğünüz anda fark edilen şey tasarım. Togg zaten T10X ile modern bir çizgi yakalamıştı ama T8X'te bu çizgiyi daha agresif, daha kaslı, daha olgun bir tarza taşımış. Farlar artık daha ince, daha keskin ve adeta size ben yeniyim, ben güçlü bir SUV'um diye bağırıyor. Aracın genel silüeti büyümüş ama bu büyüme kaba değil, daha çok premium sınıfa göz kırpan bir duruş var. Özellikle arka bölümdeki sürekli yanan ışık şeridi, hem sportif hem de teknolojik bir hava katıyor. Bu sefer jant seçenekleri de çok daha dikkat çekici. Şehir için şık, arazi için sağlam seçenekler sunulmuş. Şimdi işin kalbine, yani motor kısmına geçelim. T8X, Togg'un hibrit sistemle tanıştırdığı ilk modellerden biri olacak. Ama korkmayın, öyle karmaşık bir teknoloji konuşmayacağız. İşin özü şu: elektrik motoruyla benzinli motor birlikte çalışıyor ve size hem performans hem de yakıt ekonomisi sağlıyor. Şehir içinde sessiz, sakin, elektrikli kullanım. Uzun yolda ise benzinli motorun devreye girmesiyle daha dengeli, daha rahat bir sürüş. Bu hibrit yapı sadece verimlilik değil, aynı zamanda güç demek. Aracın hızlanmaları daha tepkili, yokuşlarda daha güçlü, şehir içinde daha akıcı hale geliyor. Ama T8X'i T8X yapan şeylerden biri de off-road yani arazi kabiliyetleri. Türkiye'de SUV seviyoruz evet. Ama çoğu SUV arazide çok da başarılı olmuyor. T8X bu konuda daha iddialı. Yerden yüksekliği artmış, süspansiyon sistemi daha esnek ve çamur, kar, kayalık gibi zorlu yüzeylerde işinizi kolaylaştıracak sürüş modları eklenmiş. Kısacası, ister şehir içi konforu isteyin, ister hafta sonu doğaya gitmek isteyin. T8X her ikisini de idare edecek bir noktada. Üstelik bu arazi modları sürücüyü yormuyor. Araç, sizin ne istediğinizi neredeyse siz söylemeden anlıyor. İç mekana geçtiğinizde ise değişiklik gerçekten hissediliyor.
Togg'un teknoloji vurgusu bu modelde daha da belirginleşmiş. O dev ekran halen var ama bu defa daha sade, daha kullanıcı dostu bir arayüzle geliyor. Yapay zeka destekli komut sistemi geliştirilmiş. Araba artık hem daha hızlı anlıyor, hem daha doğal tepkiler veriyor. Malzeme kalitesi belirgin şekilde üst seviyeye taşınmış. Kapı içlerinden koltuk dikişlerine kadar bir üst segment hissi var. Koltuklar hem daha geniş hem daha yumuşak. Özellikle uzun yolculuklarda fark hissediliyor. Süspansiyonun iyileştirilmesiyle iç mekandaki ses yalıtımı da güçlenmiş. Arka sıra için diz mesafesi artırılmış, bagaj hacmi genişlemiş, yani aile kullanımı için de gayet uygun bir araç olmuş. Tabii herkesin merak ettiği konulardan biri de fiyat. 2026 yılı içinde çıkacağı için net bir rakam şu an yok ama uzmanların tahmini, T8X'in orta üst sınıf SUV segmentinde rekabetçi bir fiyatla geleceği yönünde. Yani T10X'ten belirgin şekilde yukarıda, fakat diğer premium SUV'lara göre daha uygun bir noktada konumlanması bekleniyor. Elektrikli araçların fiyatlarının yüksekliği düşünülünce hibrit seçeneğin gelmesi pek çok kişi için ciddi bir avantaj sağlayabilir. Peki önceki modellere göre nasıl? Özellikle T10X ile kıyasladığımızda T8X daha olgun, daha oturaklı bir tasarıma sahip. Sürüş konforunda büyük gelişmeler var. Hibrit sistem sayesinde hem menzil hem kullanım maliyeti avantajı geliyor. Teknoloji tarafında daha hızlı tepki veren, daha sade ve daha akıllı bir sistem sunuyor. Yani T10X kullanıcıların keşke bir üst seviye daha olsa dediği şeylerin çoğu bu modelde toparlanmış gibi. En güzel yanı da şu, T8X sadece şehir hayatını değil, tamamen karma bir yaşam tarzını hedef alıyor. Hem ailenizle uzun yola gitmek, hem arazide vakit geçirmek, hem de şehir içinde modern teknolojinin tadını çıkarmak istiyorsanız, hepsini tek araçta toplayan bir model gibi duruyor. Togg her yeni modelde kendini biraz daha geliştirdiğini gösteriyor ve T8X bu gelişimi oldukça net ortaya koyuyor. Sonuç olarak Togg T8X, 2026'nın en çok konuşulan modellerinden biri olma yolunda ilerliyor. Tasarım olarak daha güçlü, sürüş olarak daha dengeli, teknoloji olarak daha akıllı, kullanım amaçları açısından ise çok daha geniş bir kitlenin beklentilerini karşılayabilecek bir araç. Çıkış tarihi yaklaştıkça daha fazla detay kesinleşecek ama şu ana kadar gördüklerimiz bile T8X'in oldukça iddialı bir SUV olacağını söylüyor. Eğer bu tarz yeni model incelemeleri hoşunuza gidiyorsa, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni gelişmeler oldukça yine burada birlikte konuşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.